Evet sevgili takipçilerim, bugün Mudurnu'da hava yağmurlu. Bereket yağıyor. Şu anda ilçe hastanesi önündeyiz. Yağmurlardan dolayı da bu yollar yapıldı. İnşallah bahar geliyor, artık yapılacak. Devlet hastanemiz burada. Geçen yıl yeni yapıldı. Evet, burası Mudurnu girişi. Bölünmüş yol. Hava yağmurlu. Gördüğünüz gibi muhteşem Mudurnu. Erpiliç Kesimhanesi. Yıllar önce Mudurnu tavukçuluktu. Artık Erpiliç'e geçti. Zaman böyle devam ediyor. Evet, YouTube kanalından bunları izleyebilirsiniz. Artık YouTube kanalına yoğunluk vereceğiz. En ufak bir şey de olsa artık YouTube'dayız. Güzel yağmur yağıyor. Tarlalar ekildi. Suya da ihtiyaç var. Bu sene biraz kar güzel yağmadı. Yağmur bari yağsın. Mudurnu girişi burası arkadaşlar. Bu kavşakta zaman zaman kazalar oluyor. Dikkatli olalım. Her ne kadar kavşak geniş olsa da yine de kazalara meydan veriliyor. Geçen gün de şurada oldu bir kaza. Bayağı kötü bir durumdaydı araçlar. Burası Bolu yolu. Yağmur biraz daha arttı. Gördüğünüz gibi. Yollarımız düzeldi ancak yağmur müthiş.
Yollar iyileştikçe kazalar da artıyor. Buna göre yağmurda sürücüler biraz daha dikkatli olsun. Yani gideceğiniz yere bir 15 dakika sonra varırsınız. Ama temiz bir gidiş olur. Ocaklar sönmesin, kimse ağlamasın. Yani olay olduktan sonra birçok sıkıntı oluyor. Bunlara riayet edelim, dikkat edelim. Uy, ne kadar epey yağmur yağmış, yollar falan ıslanmaya başladı. Mudurnu Bolu yolu Düvekanı Çiftliği kavşağı. Sevgili dostlar, halen yağmur devam ediyor. Yollar çok düzgün, araç sayısı da çoğaldı. Bugünkü rotamız Alpagut Köyü. Bu Karataş Köyü yakınları. Karataş Köyü yol ayrımına geliyoruz. Yol burada çok düzeldi. Zaman zaman burada trafik denetimler de oluyor. Buna göre biraz daha arkadaşlar burada trafik kurallarına uyalım. Hız limitlerini geçmeyelim. Yani radar oluyor. Radara giriyor herkes. Ondan sonra da niye çok radar geliyor, ceza yedik diye kimse feryat etmesin. Herkes aracının hız limitine uysa hiçbir şey olmaz. Gerçekten de güzel yağmur yağıyor. Tarlalarda yeşerdi, görüyorsunuz, yemyeşil ekin tarlaları gayet güzel. Burası Abant Kavşağı. Sayın izleyicilerimiz, Abant Kavşağı'na geldik. Burası Abant yol ayrımı. Buradan dönebiliyoruz. Daha dikkatli olmak gerekiyor.
Herkes gayet hızlı geliyor. Yani yavaş gelen yok. Onun için dikkatli olalım. Burası Abant'a çıkar. Abant yolu. Abant yoğurt fabrikamız. Süt yoğurt. Burası köprümüz. Bolu buradan 50 kilometreymiş. Evet. Abant yolu devam. Ne güzel ya. İlkbahar. Nisan yağmurları geldi. Bugün Nisan'ın 4'ü. Nisan ayı da geldi geçiyor. Şimdi tam aşı zamanı. Evet, Alpagut Köy yol ayrımına geldik. Buradan sonra ikinci videomuza geçeriz.